Tamam arkadaşlar. Ben buradayım. Biraz şöyle çek de bari, devam edecek mi? Karşılama mı? Yok. Şöyle buyurun. Karşılama. Buyurun. Karşılama gideceklerse şöyle devam edelim. Şöyle buyurun. Aman şuna dikkat.
Burada yapmayacağız. Fikir birliğiyle çevreye uyumlu, buradaki tarihi dokuya uyumlu bir yapı yapma gayretimiz vardır. Bunu birazcık daha istişare etmeye ihtiyacımız olacak diye ben böyle genel bilgilendirmiş. Basın mensupları, bugün Samsun ve Sinop programımızı gerçekleştiriyoruz. Samsun'da bir dizi etkinlikten, programdan sonra Genel Başkan Yardımcımız, aynı zamanda da Yerel Yönetimler Başkanımız Sayın Yusuf Ziya Yılmaz abimizle beraber bugünkü programı gerçekleştiriyoruz. Programın bu bölümünde de Sinop tarafında önce Gerze'ye uğradık. Orada bir S K M ziyareti ve vatandaşlarımızla bir hasbihal e, eyledik. Oradan da buraya geldik. Gelirken de e, yoldaki güzergah, bizim çevre yolunun birinci etabı ile ilgili gerek belediye başkan adayımız gerekse de e, buradaki e, yöneticilerimizle beraber e, gerek il başkanımızla değerlendirme yaptık. Şimdi de gerek milletvekilimizle, valimizle beraber, Sinop'un yöneticileriyle beraber burada kısa bir inceleme yaptık. Bundan sonra programımıza devam edeceğiz. Tabii çok merak edilen e, Sinop çevre yolunun e, aşaması nedir? Ben şunu söylemek istiyorum size. Bakın e, bugün Sinop'tan, e, Gerze'den, Yakakent'ten Samsun'a böyle bir yol yapılabilir miydi? Bunu ne kadar hayal edebilirdik? Onu sizler bizlerden daha iyi biliyorsunuz. Biz önce projesini yaptırdık. Ondan sonra da Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ciddi bir maliyete sahip olan bu denizden geçen ve aynı zamanda da gerçekten çevreci bir projeyi yaparak oraları hem yol ulaşım olarak sağladık hem de yerel ulaşımı ve oraların turizme kazandırılmasını sağladık. Yine yılların sıkıntısı olan Dranaz Tüneli'ni bitiriyor, biliyorsunuz bitirdik. iki bin dokuz yılıydı. on üç Şubat olsa gerek, öyle hatırlıyorum. Orayı trafiğe açtık biz. on dört Şubat, evet. on üç veya on dört demek ki o kadar hatırlamışız. Biz e, buradaki mesela bakın bir sel felaketi yaşadık. Ayancık'ta, Türkeli'de. Onlarla ilgili birçok imalatımızı bitirdik. Eksik olanları devam ediyoruz. Yine Ayancık'a kadar olan yolda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dikmen Durağan yolunu bitirdik biliyorsunuz. Ondan sonra Boyabat çevre yolunda biraz eksiğimiz var. Biraz geciktik, onun farkındayız. Onu da inşallah e, telafi edeceğiz. Yine Kargı yolunu bitirdik biliyorsunuz, o önemli bir yoldu. Dolayısıyla bir taraftan Kastamonu yolunu Boyabat'tan orayı bölünmüş yol olarak genel anlamda bitirdik. Birçok işi bitirdik. Şimdi geldik yaklaşık altı buçuk kilometrelik bir çevre yolu projemiz var. Birinci etap. Bunda hepimiz mütabıkız. Sinoplu da mütabık. Bunu Kısa sürede inşallah hayata geçireceğiz. İkinci etap hemen bizim arkamızda ve bana göre solda bulunan kesim. Burası tabii şehrin çok daha tarihi ve turistik dokusunu içeren bir kesim. Burada yapacağımız imalat, biz teknik olarak her türlü çözüyoruz burayı. Hiçbir sıkıntı yok. Yani her türlü birçok alternatifle beraber çözebiliyoruz burayı. Ama yapacağımız imalat yarın Sinop'ta tartışılsın istemiyoruz. Bugün ne tartışacaksak beraber tartışalım. Bizim alternatiflerimizi ortaya koyduk. Şimdi şehrimizin yöneticiyle, yöneticileriyle, halkıyla oturacağız, bir karar vereceğiz. Projemizi netleştireceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Ben katılımınız için sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah biz e, Sinop ilimizi ilçeleriyle beraber, eksik olan ilçelerimizle beraber AK Parti belediyeciliğiyle inşallah otuz bir Mart'ta tanıştıracağız ve bir Nisan'dan itibaren de inşallah Yakup kardeşimizle yolumuza devam edeceğiz. Ben ben ben, ben <laughs> evet bu
Yalnız bu yol Zeytinlerin alt tarafına gidip oradan bir tünelle öbür denize ulaştırsanız sizin de bir eseriniz olur.
Abi seninle geniş zamanda bir konuşalım.
Konuşalım Sayın
Konuşalım abi. Tamam abi.
<laughs> Tamam mı? Sağ ol, çok büyük teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet ol. Hadi sağ olasın.
Beni kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah abi. Hadi. Size emanet. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm. Sinop'un sanatkarlarından Yusuf abi. Sinop'un güzel insanları.
Selamünaleyküm abi.
Bak Sayın Bakanımız, Ulaştırma Bakanımız.
Selamünaleyküm. Abi hayırlı işler olsun.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi ne var?
Sayın Bakanım, simit edebilir miyiz? Simit arkadaşlar nerede?
Abi alalım
Sen simit, simit al hadi. Simit. Hayırlı işler olsun.
Hepsini al, hepsini al. Tamam.
Nerede Yakup kardeşimiz nerede? Oo, ben nasılsın? Ha? Öyle mi?
Yok yok. Siz nasılsınız?
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Allah'a emanet. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler.
Hadi tamam.
Evet.
İşlem tamamdır ya.
Şurası son. Burada son.
Evladınıza. Sonra bir, önce size sonra bize emanet. Hadi bakalım. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Açılalım biraz. Evet, devam edelim.
Hayırlı işler olsun. Görüşmek üzere.
Evet.
Selam, hoş geldiniz. Hayırlı işler cümleten. Hoş geldiniz. Bereketli olsun.
Eyvallah. Hayırlı günler olsun. Hayırlı günler olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şurada kimse yok herhalde.
Burada epey bir, epey bir
Hala yanındaki sayıda var mı?
Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun.
Burada ne oluyor ya?
Mehmet Ali önde sen varsın, sağ bende, sol Harun'da. Önde sen varsın, sağ bende, sol Harun'da, bir de arkada Ahmet abi.
Sağ öndeyim ben abi.
Sen?
Selamünaleyküm. Hay- Hayırlı işler olsun. Nasıl işleriniz?
Bereketli olsun. Hayırlı işler. Hadi ilerleyelim.
Yakup kardeşimize destek istedim. Hadi Allah'a emanet.
Biraz hızlanalım.
Devam edelim.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler olsun.